Sevgili gençler merhaba, sorumuz aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorulmuş. İlk cümlemizde termometre sıcaklık ölçümü için kullanılır. Evet, termometre sıcaklığı ölçen alettir, bir doğru. iki. Sıcaklık temel ve skaler bir büyüklüktür. Evet, temel yani kısamızdaki S sıcaklıktı. Skaler de sayısal bir değer ve bir birimle gösterildiği için yani yönü olmayan bir büyüklük. Bakın on santigrat derece diyoruz. Sayı artı birimden oluşan başka bir büyüklüğü tanımlamayan büyüklüklerde skaler büyüklüklerde. Bu da doğru. üç. Yanmakta olan ocağın üstünde konulan çaydanlıktaki suyun ısısı artar. Arkadaşlar herhangi bir maddenin ısısından bahsedilemez. Çünkü ısı maddenin e, sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer eden enerjiydi. O halde demek ki burada çaydanlıktaki suyun ısısı diye bir kavram söz konusu değil. Bir kalemin, silginin, ne bileyim klavyenin ısısı gibi kavram, kavram yanılgısıdır. Böyle bir kavram ısıda ifade edilmez. Çünkü sıcaklık farkı olacak ve cisimler arasında enerji transfer edilecek. Bu enerjiye ısı enerjisi diyeceğiz. üç yanlış. dört. Eşit kütleli sulardan sıcaklığı yüksek olan iç enerjisi daha yüksektir. Arkadaşlar iç enerjiyi hatırlayalım. Bir maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı değil mi? Evet. Sıcaklığı yüksekse kinetiği fazladır. Kinetiği fazlaysa iç enerjisi fazladır. Doğru. beş. Metal termometreler gazlı termometrelere göre daha hassas ölçüm yapar. Metallerin genleşme katsayısı düşüktür arkadaşlar. Gazların, gazların genleşme katsayısı daha büyüktür. Onun için gazlı termometrelerde daha hassas ölçüm yapılır. Burada tam tersini söylemiş, yanlış. altı. Termometrelerde bölmeler eşit aralıklı ise bölme sayısının fazla olması daha hassas ölçüm yapılmasını sağlar. Celsius termometresinde yüz tane bölme var. Fahrenheit termometresinde yüz seksen tane bölme var. Bölme sayısı artınca duyarlılık artar. Yani Fahrenheit'ın duyarlılığı Celsius'a göre daha fazladır. Onun için bölme sayıları eşit olduğunda bölme sayısının fazla olması daha hassas ölçüm yapılmasını sağlar bilgisi doğru çıktı. yedi. Öz ısı maddenin miktarına bağlıdır. Öz ısı herhangi bir maddenin bir gramına sıcaklığını bir santigrat derece artırmak veya azaltmak için gerekli olan ısı miktarıdır. Maddenin cinsine bağlıdır. Yani maddenin miktarından bağımsız bir büyüklüktür. Mesela suyun öz ısısı bir. Bir bardak suyun da öz ısısı bir, bir kazan suyun öz ısısı da birdir. Madde miktarına bağlı değildir. Yanlış. sekiz. Isı sığası maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Isı sığası C yani büyük C, M çarpı küçük c yardımıyla bulunur. Yani herhangi bir maddenin belirli bir miktarının her santigrat derece aralığında alabileceği ısı miktarıdır. Ondan dolayı da kütle faktöründen dolayı maddeler için ayırt edici bir özellik olamaz. Burada ayırt edici özellik dediği için yanlış.
dokuz. Eşit ısı verilen maddelerden ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi daha da büyük, daha büyüktür. E, Q eşittir M C delta T formülüne göre M ile C'nin çarpımı ısı sığası olduğu için, yani büyük C olduğu için eşit miktar ısı verdiğimizde ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi küçük olacak. Burada ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi büyüktür dediği için yanlış. on. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklık değişimine karşı direnci öz ısısı küçük olan maddeye göre daha büyüktür. Arkadaşlar öz ısı neydi? Bir maddeyi oluşturan her bir molekülün, e, maddenin e, bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak veya azaltmak için gerekli olan ısı miktarıydı. Q eşittir M C delta T formülüne bakarsak öz ısısı büyük olanın sıcak değişimi küçük olur. Burada da öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklık değişimine karşı direnci, yani sıcaklık değişimine karşı direnci öz ısısı büyükse demek ki fazla direnç özelliği göstermiş oluyor. O zaman öz ısısı küçük olan maddeye göre daha büyüktür bilgisi doğrudur. Cevabımız bu şekilde. bir, iki, dört ve altı, on doğru. Diğerleri yanlış şeklinde olmalı. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimeler ile doldurunuz şeklinde sorulmuş ve burada boşluk doldurmamız gereken totalde on tane cümlemiz var arkadaşlar. İlk olarak öz ısı sembolüyle gösterilir demiş. Öz ısı küçük c sembolüyle gösterilir. Öz ısısı en büyük olan madde sudur arkadaşlar. Öz ısısı C'si birdir suyun. Yani öz ısı neydi? Herhangi bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak veya azaltmak için gerekli olan ısı miktarıydı. Onun için öz ısı en büyük olan madde sudur. üç. Saf bir maddenin birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısı miktarını ifade eder. Arkadaşlar öz ısının tanımı yapılmış. Öz ısı, öz ısı saf bir maddenin bir birim kütlesinin, yani bir gramının, S I birim sisteminde birim kütlesi bir gram çünkü, sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısı miktarıdır. Isı sığası bir maddenin, bir maddenin kütlesi ile öz ısının çarpımına eşittir. Isı sığası bir maddenin kütlesi ile öz ısısının, öz ısısının çarpımına eşittir. Yani ısı sığası M çarpı C'dir. beş. Isı sıcaklık grafiğinin eğimi. Arkadaşlar ısı sıcaklık grafiğini hemen çizerek bunu göstermeye çalışalım. Isı sıcaklık grafiğine baktığımızda buradaki grafiğin eğiminden yararlanırsak karşımıza bakın şöyle bir grafik yapalım.
Isı sıcaklık grafiğinde grafiğin eğimi karşı bölü komşudan Q bölü T'yi vermiş olur. Q bölü T'de arkadaşlar Q eşittir M C delta T olduğundan dolayı buraya M çarpı C yazabiliriz. Yani ısı sığasını vermiş oluyor arkadaşlar. Grafiğin eğimi ısı sığasını verir. Sığasını verir. Isı sığası kütle grafiğinin eğimi, ısı sığası kütle grafiğine baktığımızda buradan da arkadaşlar ısı sığası M C'dir. O zaman şöyle M C yazalım ısı sığasına. Kütle grafiğinde grafiğin eğimine baktığımızda yine bir grafik çizersek eğim tanjant alfa karşı bölü komşudan M C'yi M'e böldüğümüzde karşımıza C çıkar. Yani C'yi M'e bölerseniz C çıkacağı için öz ısıyı verir. Burada öz ısıyı verir yazacağız. Isı nokta nokta cisimden nokta nokta cisme doğru akar. Sıcak cisimlerden soğuk cisme doğru akar. Yani sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru akar. O zaman ısı sıcak cisimden soğuk cisme doğru akar şeklinde yazılmalı. Aynı miktardaki sulardan sıcaklığı fazla olan iç enerjisi sıcaklığı az olan iç enerjisinden büyüktür arkadaşlar. Çünkü iç enerji neydi? Maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. O zaman aynı miktardaysa sıcaklığı büyük olanın, fazla olanın iç enerjisi kinetiği fazla olduğu için daha fazla olmuş olacak sıcaklığı az olana göre. Yine dokuz Kelvin ve Fahrenheit sıcaklık birimi olarak kullanılır arkadaşlar. Sıcaklık birimidir. Öz ısı birimi iki türlü yazılabilir. Bu kalori bölü gram santigrat derece cinsinden de yazılabildiği gibi yine S I birim sisteminde joule bölü kilogram çarpı Kelvin şeklinde de yazılabilir. Kütle ve öz ısısı şekildeki olan X, Y, Z, T sıvılarının ısı sığaları arasındaki ilişkiyi yazınız şeklinde sorulmuş. Isı sığası neydi arkadaşlar? Bir cismin belirli bir miktarının her santigrat derece aralığında alabileceği ısı miktarıydı. Yani e, kütle ile öz ısının çarpımına eşitti. O zaman her birisi için tek tek bunları yazıyorum. X için üç M C, Y için iki M C, Z için dört M C, yine T için de üç M C şiddetinde olacak. Bakın X ile T eşit. Z bunlardan en büyük olanı. Sonra X ile T'nin eşit olduğunu söyledik. En küçük de Y olmuş oldu. Cevabımız bu şekilde olur.